Bazen diyorlar ya, hocam mantra yazarken ne seyredelim? Mantra yazarken bizi, beni seyredin, açın YouTube kanalını. Orada güzel şeyler var. Mesela, mesela bir şey vardı. Nedir onun adı? Bir tane canlı yayın yapmıştım o pandemi zamanında. İlk pandemi başladığı zaman şöyle demiştim. Onu özellikle kesip paylaşacağım sizinle. Demiştim ki ilk pandemi başladığında dedim ki arkadaşlar göreceksiniz, fazla panik yapmayın dedim. O zaman herkes böyle panik, öleceğiz, biteceğiz falan falan havalarındaydı herkes. Ben canlı yayın yapmıştım, şunu söylemiştim. Arkadaşlar fazla panik yapmayın. Onu keseceğim, göstereceğim size yani de. Şimdiden anlatayım da. Ee, ya bu bir grip gibi bir şey. Ama grip de ilk çıktığı zaman bayağı kişi öldü. Yani vücudun adaptasyon dönemi var. İnsanların adapte olması için. Dolayısıyla bir yıl içinde grip gibi bir hastalık haline gelir. Bir iki yıl içinde demiştim ve öyle oldu.